Arkadaşlar merhabalar. Hoş geldiniz kanalıma. Ben Serap. Arkadaşlar 4 Ocak haftası burç enerjileriyle sizlerleyim. Yılın, senenin ilk burç enerjilerini okuyalım bakalım. Koç burcu ile başlıyorum. Ay burcu, Güneş burcu, yükselen burcu Koç olan arkadaşlarıma bakalım bu hafta neler bekliyormuş yılın bu ilk haftasında diyeceğim. Birlikte bir görelim. Sevgili Koç burcu arkadaşlarım. Arkadaşlar sizlerin bu hafta gündeminde yeniden bir doğuş, bir değişim, böyle bir dipten ayağa kalkma ve ayağa kalkmanın imkanlarını, fırsatlarını bulma var sevgili arkadaşlar. Ve çok uzun süredir sabrediyorum dediğiniz ama artık ben bu sabrımın karşılığını da toplamak istiyorum, emeklerimin karşılığını görmek istiyorum dediğinizde bir gündeminiz, bir duygu düzeyiniz olacak. Aynı zamanda arkadaşlar ilişkinize kontrollü bir şekilde adım atma fikri ya da daha kontrollü bir şekilde ilişkiyi yönlendirme fikriniz olacak. Bir haber bekliyorsunuz. Bir yarım kalınmışlık var. Ve bu yarım kalınmışlıktan dolayı bir haber bekliyorsunuz. Bu haberi de bu hafta için gündeminize alacaksınız. Ayrıca yurt dışı gündeminiz olabilir. Yurt dışına gitme, gelme ya da yurt dışından birisiyle bağlantı kurma, bir iş başlangıcı yapma, bir şeye başlama, bir dönüşüm yaşama, yurt dışından aldığınız bir destek de sizleri bu hafta bekliyor olabilir sevgili Koç burcu arkadaşlarım. Peki bakalım sizler bu gündemlerde iken aklınızdaki kişi neler yapıyor olacakmış? Aklınızdaki kişi bilinçaltında bol bol sizi düşünüyor olacak arkadaşlar. Aklınızdaki kişinin aklında mıh gibi Koç burcu var. <laughs> O da güzel. Şimdi arkadaşlar aklınızdaki kişide aslında bir üzüntülü durum var ve bu üzüntülü durum da sizinle ilgili. Hani burada ya bir soğuk enerji var ya bir kopuş, bir ayrılık, bir irtibatsızlık var. Ve aklınızdaki kişide de ya size gelmeye dair ya da sizin ona gitmenize dair bir bekleyiş var. Ama gündeminde, fikrinde, duygusunda hani böyle hangi işle ilgilenirse ilgilensin, nasıl bir yoğunluk içerisinde olursa olsun muhakkak ki bilinçaltının böyle yarısını siz kaplamış durumdasınız. Ama bunu yarı umutlu yarı umutsuz bir şekilde düşünüyor. Çok acı çekiyor, geceleri uyuyamıyor ve sizinle tekrar bir araya gelmek, bir sevgi sunmak ya da sizin ona bir eylemde bulunmanızı, bir sevgi sunmanızı bekliyor. Ve bunun da kutlamasını yapmak istiyor olarak görünüyor sevgili arkadaşlar. Peki enerjilerinize bakalım. Eylem fikri, gerçekleştirme durumu bakalım bir hanginizde varmış.
Arkadaşlar şöyle söyleyeceğim. Sizin enerjinizde bir bereketlenme, mevsim kış bile olsa baharı yaşama, sabrınızın sonundaki o çiçeklenmeyi, o güzelliği görme enerjisi olacak ki zaten gündeminizde de bir güzellik var. Gündeminizde de biraz istediklerinize kavuşmak gibi bir durum var sevgili arkadaşlar. Aklınızdaki kişinin enerjisine baktığım zaman ise onda bir zafer, bir zafer kutlama, yani kendi gündemini ya da sizinle olan ilişkisini böyle bir güzelliğe bağlama var. Evet kalbim çok kırık. Evet kalbi çok yarım. Yani umutla umutsuzluk arasında kendi kendine direndiği bir dönem içerisinde aklınızdaki kişi. Ama bu hafta kesinlikle bir zaferle sonuçlanacak olarak görünüyor. Peki bakalım ben ne yapmalıyım kısmında kartlarım size ne tavsiye edermiş? Arkadaşlar bir de şurada size söylediğim gündemin haricinde böyle bir iki kişi, iki durum arasında ya da bir seçme durumu var sizde. Ya iki kişinin arasında kalmış gibi hissediyorsunuz kendinizi ya da bir şeyi seçmeliyim, ya ona karar vermeliyim ya buna karar vermeliyim dediğiniz bir durum var. Ya da birini ya geçmişte bırakmalıyım ya da geleceğime taşımalıyım dediğiniz bir de böyle altyapıda, iç dünyanızda böyle bir durum varmış sevgili arkadaşlar. Ben ne yapmalıyım kısmında da kartlarım size diyor ki düşünmekten ziyade eylemi gerçekleştir. Bu eylemi yapması gereken sensen, bunu yapman gerekiyor. Karşı taraf sana bir kapı açıyorsa ya da bir eylem gündeme getiriyorsa da bunu da kabul etmen gerekiyor. Çünkü karşı karşıya gelmeden, karşı karşıya bir konuşma yapmadan, bir irtibat oluşturmadan hiçbir şekilde soru işaretleriniz ve bu askıya alınmış durumun sabır dönemi sona ermeyecek olarak görünüyor arkadaşlar. Yani muhakkak ki karşı karşıya gelip aklınızdaki kişiyle bir konuşma, bir görüşme yapmanız gerekiyor. Keza ki bunu da yapma enerjiniz inanın ki çok yüksek. Yani öyle bir gündem, böyle öyle bir his var bende. Ki, umarım ki hepiniz için geçerli olur ama birçoğunuz için aklındaki kişiyle ya da ilişkidedir, bitmemiştir ama soğuk bir enerji vermiştir. En azından sen ne istiyorsun, ben ne istiyorum konuşmasını yapacaksınız gibi görünüyor bu hafta. Peki iş, meslek, kariyer kartlarımıza bakalım. Arkadaşlar şunu söyleyeceğim ki dönem dönem dünyanın size adaletsizlik yaptığını, işte dünyanın, evrenin, dostlarınızın, çevrenin size adaletsizlik yaptığını düşünüyorsunuz ve siz bir yıkım yaşıyorsunuz. Bir yıkım döneminden çıkıyorsunuz. Hani şurada da dedim ya, böyle bir dipten çıkış, bir yeniden doğuş, bir dönüşüm, bir şeye başlama. Ama en güçlü şekilde, en doğru şekilde. Hayal kırıklığına uğradığınız ve yıkıma uğradığınız durumun maddi olarak olduğunu da söyleyebilirim size. Bununla ilgili arkadaşlar böyle bir destek ya da birinden bir imkan ya da böyle bir sanatsal durumun böyle yol açılımı gibi bir şey olacak bu hafta. Ve siz tamam önümü görüyorum. Belki bu hafta rahata ermedim ama en azından önümü görüyorum. En azından yarınlarımdan korkmuyorum diyeceğiniz bir güç, kendinizi güçlü hissedeceğiniz ya bir işe adım ya bir projeye başlama gibi bir durum yaşayacaksınız. Hani böyle yollarınızın kısıtlandığını düşündüğünüz durumlardan bu hafta güçlü bir şekilde çıkacak olarak görünüyorsunuz. Peki bakalım melekler sizlere 4 Ocak haftası için ne mesajlar verecekler? Ve aşk kartımız. Arkadaşlar sadık, adanmış, onurlu, kibar. Kemerlerini bağlayarak bir an önce yapılması gerekenleri yap. Verdiğin sözleri onurlandır. Koruyucu melek. Yani bir meleğin de koruması altında olduğunuzu hissedebilirsiniz. Ve eylem yaveri diyor ki yapılacak pek çok harika işle kutsandın. Önce plan yapmaya vakit ayırabilirsen mükemmel olur. Ancak büyük ihtimalle buna zamanın yok. Şu halde işe koyul. İçgörülerini takip et ve eğlen. Sen veya karşılaşacağın birisi kendine çok güvenli, deneyimli, şekli bir gülümseme ile her şeyi yapabilecek güce sahip diyor sevgili arkadaşlar. Ve aşk kartınız diyor ki yeniden aşık olacaksın. Ruhsal anlamda sizi tamamlayacak eşi bulmanız çok kolay olmasa da karmanızda varsa yolunuza çıkar. Evren bir şeyleri vesile eder. Bir travma, tesadüf, beklenmedik gelişme, dönüm noktasının içinde de onu tanıyabilirsiniz. Yani yeni birini tanıyıp ona da aşık olabilirsiniz. Hayatınızdaki, aklınızdaki kişiyle bir anlaşmaya varıp tekrar sana da aşık oluyorum diyebilirsiniz. Sevgili Koç burcu arkadaşlarım. Aldım kabul ettim arkadaşlar. Sizler de sizlere uyan kısımları alın kabul edin. Benden bireysel danışmanlık isterseniz videomun altında numaram yazıyor. WhatsApp hattından randevunuzu oluşturabilirsiniz. Kanalıma abone olmayı, videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve değerli yorumlarınızı bırakmayı unutmayın. Tüm hayallerinizin hayatınız olması dileğiyle bir sonraki videomda görüşmek üzere. Bay bay.